Eren! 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 Bravo Eren! Bravo! Hey! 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 Bravo! İşte bu! Hey! Bravo be takım! Hadi iyi servis, hadi! Hey! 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 Bravo! Hey! Hey, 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 hey! Hadi Eren! Hadi iyi servis! Bravo! Bravo be Eren! Bravo Kerem! İşte bu be! Haydi! Bravo! Sakin beyler, sakin! Helal! Hadi beyler! Hadi beyler! Yapıştır be! Bravo! Bravo be Efe! Bravo! Hey! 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 Bravo! İşte bu Kerem! Yapıştır! Ah! Bravo! Olsun beyler, bravo! Sakin! File! Bravo Kerem, olsun, haydi! İşte bu!
Arda! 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 Hadi Arda! Bravo! Olsun beyler, haydi olsun! File! Out! Olsun beyler, haydi! Batu! Batu, canlandır şunları. Canlandır. Hadi. Haydi beyler, canlı. File! Out! Hey! Haydi beyler. O Efe. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hop. Güm. İşte bu beyler. Haydi beyler. Bravo be Selman. Bravo Eren. Haydi Furkan. Olsun beyler, olsun haydi. Haydi beyler, canlanın. File. Bravo be Kerem. Bravo. Haydi beyler. Hop, haydi beyler. İşte bu be. İşte bu. Bravo beyler. Hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Hadi Furkan, haydi olsun. Haydi beyler. File. Bravo. Bravo be Selman. Bravo. Bravo.
Bravo ya. Hadi be koçum. Hey! Beyler ayılın, bu sette bizim. Haydi. Hey! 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 Bravo be Selman. Hey! Bravo! Haydi Selman! Hey! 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 Bravo be koçum! Oyna! Hadi be ya! Blok! Bravo be! Bravo! Bravo çocuklar, haydi! Olsun beyler, olsun! Haydi beyler, canlı! Filede top var! Bravo Kerem! Bravo be Arda! Out! Bravo! Bravo Kerem! Haydi ya! Öde borçları haydi! Hey, hey! Bravo be koçum! Blok! Bravo! Yapıştır be! Hey! Bravo beyler! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hop! Güm! Bravo! Yapıştır be! Hey! Bravo Efe! Hey! Hadi ya! Hey! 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 Hey!
Olsun ya, olsun, haydi. Haydi beyler. Hadi beyler, bu set bizim. File. Bravo Selman. Hadi be. Bravo. Bravo Selman. Olsun olsun, haydi. Haydi. Haydi beyler, canlanın. Canlanın beyler. File. Al. Hey. Hadi Eren. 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 Bravo. Haydi beyler. İşte bu be. Bravo. Hadi beyler. Filede top var. Bravo. Bravo be Furkan. Bravo Eren. Hadi Kerem. Bravo beyler. Beyler haydi sakin. File. Out. Haydi Arda. Haydi Arda, sakin. Al şu filenin tozunu haydi. Hey, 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 hey. Bravo. Bravo be gençler, haydi. Hey. Beyler haydi, bu set de bizim, haydi. Hey, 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 hey. Bravo Arda. Hey. Arda bu set de bizim, haydi. Hey! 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 Bravo be! Bravo koçum! Haydi Arda! Yapıştır be! Hey! Hey!
Arda Aynın'dan haydi! Hey! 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 Hop! Güm! Olsun beyler, haydi! Haydi Efe! Canlanın! Haydi kaptan, canlanın! File! Bravo! Bravo be Eren! Yapıştır! Hey! Hey! Haydi Efe! Hey! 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 Bravo! Bravo be kaptan! Hadi Eren! Bravo! Yapıştır be! Yok! Bravo! Bravo beyler, bravo! Haydi beyler, canlı! Hile! Bravo Eren! Yapıştır be! Olsun beyler, haydi olsun! Canlanın hadi! Beyler ayılın! Set bizim! Hile! Haydi Furkan! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hey hey! Hop! Güm! Bravo beyler! Hadi Selman! Haydi beyler!
Haydi beyler, ayılın haydi. File. Oh. Hey. Haydi Selman. Hey. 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 Bravo. Bravo beyler. Haydi. Yapıştır be. İşte bu. Haydi beyler. Hey! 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 Bravo Selman! Haydi takım! Haydi yapıştır! Haydi son 3 beyler, son. Hey! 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 Hop! Güm! Haydi beyler! Bravo be Furkan! Yapıştır be! İşte bu!
Kepez oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan 6 Selman, oyuna giren 11 Hasan Batuhan.
Bravo Batu!
Oyundan çıkan 2 Eren, oyuna giren 3 Eren.
Bravo Eren!
Oyundan çıkan 14 Arda, oyuna giren 10 Ertuğrul.
Haydi Ertuğrul! Haydi Batu! Son iki, son iki. Son iki, son iki. Haydi beyler! Haydi Yaya! Bravo be! Haydi Batu! Al şu filenin tozunu haydi! Set, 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 set. Bravo be Batu! Hadi beyler! Haydi! Hey!